Şöyle azıcık soluklanalım be.
Abi evet tamam.
Abi kaydırdın mı?
Ha?
Kaydı mı?
On şu fırladı lastik taşa geldi.
Abi bir tane taş hallediyor. Ben de şurada yatırdım.
Ha.
Taşa mı vurdun?
Sefte yaptım.
Ha.
Ufacık bir tane taş vardı şöyle yol ortasında.
Az yukarı geçiyor.
Önü dikiverdi. Önü dikince zaten kumanda edemiyorum.
Güzeldi bura.
Bak.
Aslında bir inip bir daha çıksak çok güzel olur. Ta oraya kadar ineceğiz, bir daha çıkacağız.
Abi 10 dakika su kaynattı motor.
Oo başkan götün çamur olmuş.
Sen başkana geçmiş olsun da diyorum.
Başkanım mı? Pardon. Başkanım ne oldu ki? Geçmiş olsun ya.
Yok senin motorla mı?
Şurada ya.
Şöyle bak.
Şurada ya.
Yuvarlandın mı?
Yok.
İyi.
Üç nolu opera.
Bir gitti çalıyor, ön kalktı. <laughs> Aynen öyle. Aynen vallahi. Lan kaydetmişsin, ben onu kaydetmedim diye üzülüyordum.
Ben gördüm arkanda.
Sen kaydettin mi?
Ah. Şimdi o tekerden şey çekti. Önü çekti, kalkıverdi, tamam mı?
Ha.
Taştan. O kalkınca çalıya doğru gitmeye başladı.
Neden biliyor musun? Dişlinin büyüklüğü ve debriyajın güzel olmasından dolayı.
Abi düştü.
Güçlü işte. Sen alışık değilsin.
Alıştı.
Eğer alışık olacaksın.
Senin motor mu?
Benim motorla harikulade zevk alırsın.
Koyacaksın gaza. Gaza bir koy.
Ben zevk almıyorum senin motorla. Niye?
Et gibi.
Gazı kesiversen bitecek.
Bitiyor ya. Abi orada bir dik döndü. Çalıya doğru gidiyoruz. Hadi dedim Aydın şurayı rahat yumuşak şu çalılar.